Merhaba arkadaşlar. Bugün size paralel üçlü ve paralel altılılardan bahsedeceğim. Bu iki aralık biçimi ne yaparsanız yapın kötü duyulmaz. Tonaliteyi seçeceksiniz. Ondan sonra bunları üstüne çalacaksınız. Mesela ben şimdi size örnek olarak sol majörü seçtim. Bunu niye yaptım? Bir, şu gitarın iki teli var ya, sol ve si. Bu bir büyük üçlü aralık, tamam mı? Kendinden üçlü bu iki tel. Dolayısıyla ikili boş telden başlayabiliyorum. Ve fa diyezleri bulacağım çalarken. Mantık şu. Diyelim ki sol majör gamını tek telde çalayım. Fa diyez arıyorum. Ha hatta şey de söyleyeyim ya. Şu iki tam bir, bir yarım şey var ya, tekerlemesi. O aslında şu. Bakın. Solü çaldım. Tam ses tizleşiyorum. Yani her bir perde yarım ses ya. La. Tam ses daha tizleşeyim. Si. Yarım daha do. Tam. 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 Fa diyez. Yarım. Sol. İki tam bir yarım yapalım mı? Sol tamam. Tam yukarı. Tam yukarı. Yarım yukarı. Do. Tam yukarı. Re. Tam yukarı. Mi. Tam yukarı. Fa diyez. Yarım yukarı. Sol. Mevzu bu. Şimdi aynı gamı Si'den başlayıp çalayım. Yani Si, Do, Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si. Şimdi iki teli beraber çalacağım. Gördünüz mü? Dikkat ettiğim şey o fa diyezleri duyurmak. Şimdi re fa diyez, mi sol, fa diyez la, sol si. Yani üçlüleri hep aynı marjda çalarsak kötü duyulur. Yani tam paralel yapamazsın. Bazısı küçük üçlü, bazısı büyük üçlü olacak. Öyle yaparsan bakın komik duyulur. Gördünüz mü? Yani şu iki parmağımın şeklini hiç bozmazsam iyi bir duyum alamam. Yani her iki telde de sol majörü düşünmek gerekiyor. Şimdi aralıkların çevrimleri var. Yani sol si yazdım. Si sol diye de seslenebilirim. Mesela si sol yazarsam bu bir altılı aralık olur. Sol si dedim ya üçlü. Si sol yapın. Si'den sayayım. Si, do, re, mi, fa, sol. Altı gördünüz mü? Si sol de altılı oluyor. Üçlünün çevrimi altılı gibi. Si'den başlayıp yapayım aynı şeyi. Bu sefer ama altılı çalıyorum.
Gördünüz mü? Bunun da kötü duyulma şansı yok. Sol majörde ve ilgili minörü mi minörde de işe yarayacaktır. Ne yaparsanız yapın. Altılı aralıklar çok karakteristik aslında, birçok yerde duyduğumuz aralıklar. Yani sadece ne olduğunu tarif etmiyoruzdur duyarken. Mesela Re Si yapayım. Diyelim ki mi minördeyim. Mesela Sting Fragile. Sadece sıralarını değiştiriyor. Yani bir melodi yazmış. Hani gamı düz sıralı çalmıyor da melodi çıkartmış bakın. Sırf altılı, gördünüz mü? Nakaratı da öyle olacak. Bu kadar basit. Bunu kurcalayın. Teori deyince yani şey oluyor. Hani hep böyle bir laf salatası, işte belki teori sözcüğüne yüklediğimiz manadan dolayı sayısal sözel bir aktiviteymiş gibi geliyor ama bunların duyulan şeyler olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunlar duyuluyor. Bir sebepten e, öyle seslendiğiniz zaman ha bu altılı diye tanıyabiliyorsunuz filan. Orta uzun vadede işe yarar şeyler bunlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.